Her şey emek istiyor hocam. Görev yerlerinizde başarılar. yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen İcra Müdür ve Müdür Yardımcılığı sınavında emek veren, gayret gösteren hak ettiği makamlara ulaştı. Dün itibariyle arkadaşlar yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle kura töreni tamamlandı. Yeni görev yerlerinizde başarılar dileriz arkadaşlar. Kaleminiz güçlü olsun, hayırlı uğurlu olsun. Sizden sonraki öğrencilerimize de inşallah darısı onların başına olsun diyoruz. Gelin ilgili videoya bir bakalım.
Bugün dört yüz icra müdür ve müdür yardımcımızın kura törenini sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Yargı teşkilatımıza, icra dairelerimize en güzel hizmetleri yapacağınıza yürekten inanıyoruz. İcra teşkilatımıza taze kan olacaklar. Yeni görev yerlerinizde adaletin tecellisine doğrudan katkı sunarak milletimizin yargı hizmetlerinden zamanında ve etkin şekilde faydalanmasını sağlayacak, vatandaşlarımıza devlet arasındaki güven bağını sahada sizler temsil edeceksiniz. Sizleri bu çetin ve meşakkatli yolda tüm kalbimle tekrar tebrik ediyor. Kura törenimizin size, ailenize, adalet camiamıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rana Arslan Özsoy, Altıntaş.
Evet hocam, insan özenmiyor değil. Böyle içinde kıpır kıpır bir şeyler geçiyor. Hocam, icra müdür ve müdür yardımcısı ben olabilir miyim? Aklımda birçok soru işareti var. Bu videonun içerisinde aslında bu soruların cevaplarını bulacaksın. Ama öncesinde arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında icra müdür ve müdür yardımcılığı alanında bir sınav beklentimiz var mı hocam? Var. Bu beklenti en son yapılan Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla da birlikte ayyuka çıktı. Gelin arkadaşlar şimdi o açıklamayı bir dinleyelim.
Adalet hizmetlerinin daha hızlı, daha etkin ve daha ulaşılabilir hale gelmesi amacıyla ilave bir adım atıyoruz. Zabıt katibi, destek personeli, infaz koruma memuru ve diğer ünvanlarda peyderpey toplamda yirmi bin yeni personel alımı yapıyoruz.
Adalet ailesine katılacak her bir kardeşime şimdiden başarılar diliyorum.
Arkadaşlar bu açıklamayla birlikte heyecanımız daha da arttı. İcra Müdürlüğü için gerçekten tam anlamıyla hazırlık yapabileceğiniz hem kitap seti hem de video setiyle birlikte size yol arkadaşlığı yapacağımız WhatsApp grubuyla sizi destekleyeceğiz. Çalışma programıyla sizi destekleyeceğiz. Güncellemelerden haberdar ederek sizleri destekleyeceğiz. Ama önce senin bu sınava başvuru hakkın var mı? Şimdi A'dan Z'ye başvuru hakkın var mı yok mu? Yaş şartı ne? K P S S şartı var mı yok mu? Hepsini gelin tek tek irdeleyelim. Aklında hiçbir soru işareti kalmasın. Sonra emin adımlarla neyi nasıl yapacağını bilerek, hangi kaynaklar sana bu süreçte yoldaşlık yapacak, video desteği nasıl ilerleyeceksin, çalışma programıyla nasıl ilerleyeceksin, hepsini tek tek anlatacağım. Öncelikle bu sınava kimler başvuru yapabilir? Arkadaşlar bir kere bu sınava başvuru yapmak için arkadaşlar Türk vatandaşı olman gerekiyor. Arkadaşlar otuz beş yaş kuralı burada geçerli. otuz beş yaş kuralı iki bin yirmi beş için arkadaşlar doğum tarihi sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olmak şartı aranmaktadır. Yani burada arkadaşlar seksen dokuz doğumlular iki bin yirmi beş yılı içerisinde eğer ki bir sınav ilanı gelirse başvuru hakkı yoktur. doksan doğumluların sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olanlar arkadaşlar başvuru hakkına sahiptir. Eğer iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir sınav planlanırsa. Peki arkadaşlar devam ediyorum. Hocam planlanır mı? Hocam e, beklentimiz inanılmaz derecede yüksek. En son yapılan açıklamaları da sana, sana gösterdim arkadaşlar. Bu açıklamaların neticesinde eğer yetiştirmek istiyorsan, kaynakları hakkıyla bitirmek istiyorsan, disiplinli bir şekilde ilerlemek istiyorsan başlamak için tam zamanı. Çünkü bu sınav arkadaşlar en son sınav Aralık ayında yapıldı. Yine Aralık ayında bir sınav eğer ki olursa Temmuz ayının sonuna geldik. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ı sayma. Aralığın başında da olabilir. Ortasında da sonunda da topu topu dört ayımız var arkadaşlar. Eğer ki Aralık'ta beklentimiz Aralık'ta gerçekleşirse. Peki devam ediyorum. Arkadaşlar her bölüm bu sınava başvuru yapamıyor. İki tane bölüm ayırmışlar. Biri hukuk fakültesi mezunları, bir diğeri ise Adalet Meslek Yüksekokulu veya da Adalet Bölümü mezunları arkadaşlar bu sınava başvuru hakkına sahiptir. Hocam ben bu sınava başvuru yapacağım ama askerlikle ilişiğim olacak mı? Askerliğimi yapmış olma gibi bir koşul var mı? Hayır arkadaşlar, askerliğini yapmış olma koşulu bu sınavda aranmıyor.
İkinci soru. En son bu sınav ne zaman yapıldı? yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşti. Yani üstünden Aralık ayında, Aralık iki bin yirmi beşte bir sınav ilanı gelir ve bu sınav ilanı yapılırsa arkadaşlar tam üstünden bir yıl geçmiş olacak. Üçüncü soru arkadaşlar. Sınav hangi kurum tarafından gerçekleştirilmektedir arkadaşlar? Sınavı Ö S Y M yapıyor. Aman aman arkadaşlar, tek bir ilde yapılıyor. Bunu da baştan söyleyelim. Sınav Ankara'da Ö S Y M tarafından gerçekleşiyor. Hocam dördüncü soru. Sınavda kaç soru geliyor? Arkadaşlar sınavda toplamda seksen soru karşına çıkıyor. seksen sorunun otuz beş sorusu genel yetenek genel kültür kısmından, kırk beş soruluk alan ise arkadaşlar alan bilgisinden gelmektedir. Biraz sonra detaylandıracağım. Sorular çoktan seçmeli oluyor. Yani beş seçenekli sorularla karşı karşıya kalacaksın. Sınav süren arkadaşlar yüz beş dakika. Hocam bu bilgileri bizimle neye göre paylaşıyorsun? En son yapılan yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılan resmi sınav ilanına göre söylüyoruz. Peki devam ediyorum. Hocam beşinci soru. Yanlış doğruyu götürüyor mu ve puanlama nasıl yapılıyor? Arkadaşlar sınavda en güzel taraflarından bir tanesi de bu. Yanlış doğruyu götürmüyor. Yani yanlışın bedelini doğru çekmiyor burada. Arkadaşlar genel yetenek genel kültür kısmında kaç soru karşımıza geliyordu? Toplamda otuz beş soruluk bir alan geliyordu. otuz beş soru sınavda sana yirmi puan kazandıracak. Hocam alan bilgisi kırk beş soru geliyor. kırk beş soru sana sınavda seksen puan kazandıracak. Standart sapma da sınavda uygulanıyor. Sınav yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Yani yüz puan karşında kaç soru geliyor? seksen soru geliyor. Peki bu sınavda mülakata kalabilmek için arkadaşlar ne gerekiyor? Arkadaşlar bir kere yetmiş puanı geçmen şart. Yani yetmiş puanın altında kalan arkadaşlar sınavda başarılı sayılmıyor. yetmiş puanı geçtikten sonra evet başarılısın. Mülakat listesinde kendine yer bulabilmen için hocam istenilen kontenjanın bir katı fazlası içerisinde yer alman gerekiyor. Diyelim ki üç yüz kişilik bir alım söz konusu arkadaşlar. üç yüz kişilik bir alımda mülakat listesinde yer alabilmen için bir katı fazlası, yani ilk altı yüz kişi içerisinde yer alman gerekiyor. Eğer sen bu sınavda başarılı olmak istiyorsan arkadaşlar yetmiş puan alacaksın. Yetmiyor. Bir de mülakat listesi için istenilen kontenjanın bir katı içerisinde yer alman gerekiyor. Alım sayısına göre bu miktarlar değişmektedir arkadaşlar.
Devam ediyorum. Hocam bu sınava başvuru yapmak için lisans, hukuk fakültesi için lisans, adalet bölümü için ön lisans K P S S şartı var mı? Arkadaşlar yedinci sorumuzun cevabı yoktur. Sınavı zaten popüler yapan taraflardan bir tanesi de bu. Sadece iki bölüme hak tanıdılar. Hukuk fakültesi mezunlarına ve adalet bölümü mezunlarına. Özellikle adalet bölümü mezunları öğrencilerimiz için arkadaşlar bulunmaz bir nimet. İcra müdür ve müdür yardımcılığı sınavı. Yani hem memur oluyorsun hem de üst kademe yöneticisi olarak arkadaşlar istihdam olman sağlanıyor. Yıllarca K P S S'ye çalışırsın hocam ama icra müdürlüğü sınavına konu dağılımını da göz önünde bulundurursak arkadaşlar seksen soruluk alana soru soru dağıttık zaten arkadaşlar. Adam akıllı bir şekilde çalıştığında bu sınavı kopartabiliriz. Yeter ki ilk adımı atma kararını al. K P S S şartı bulunmuyor. Peki arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde biz seninle birlikte yola çıktığımızda hangi süreçlerle karşı karşıya kalacaksın? Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatıyorum hemen. Arkadaşlar bu süreçte sana hem genel yetenek genel kültür alanında hem de alan bilgisinde eksiksiz bir şekilde ve en güncel kaynaklarla sana destek olacağız. Sınav seti içerisinde arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı icra müdür ve müdür yardımcılığı konu dağılımına yüzde yüz uyumludur. Toplamda on bir adet kitap sana özel baskılı olarak kutulanmış olarak gönderilecek. Arkadaşlar iki yüz yirmi üç tane ders videosu hesabına tanımlanacak. Eğitim, eğitim programı içerisinde dahil olmanla birlikte kitapların hemen ertesi gün kargoya veriliyor. Videolar anlık olarak hesabına tanımlanıyor. Bitti mi? Bitmedi. Hemen seni arkadaşlar WhatsApp grubuna dahil ediyoruz. Yani eğitim eğitime kaydolmanla birlikte arkadaşlar özel bir WhatsApp grubuna dahil oluyorsun. WhatsApp grubuna dahil olduğunda burada değişi, herhangi bir değişiklik varsa bu değişiklik seninle P D F olarak paylaşılıyor. O gruba atılıyor. Bunun yanında takip çizelgesi yani çalışma programı paylaşılıyor. Bunun yanında ekstra P D F paylaşımları da ilerleyen süreçlerde olacak. Bunun yanında motivasyon desteğini düzenli olarak WhatsApp grubu üzerinden sağlıyoruz. Özel bir grup. Peki hocam burada seksen soruluk alanda otuz beş soruluk alan genel yetenek genel kültürden, kırk beş soruluk alan ise arkadaşlar alan kısmından geliyor. Yanlış doğruyu götürmüyor. Bilgilendirmeleri de zaten biraz önce yaptık. Arkadaşlar dijital kaynaklar kısmında, dijital kaynaklar kısmında Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi ile ilgili konu anlatımlı bir video serisi, soru çözüm videoları, denemeler üzerinden video soru çözümü yapılacak. Bunun yanında ticaret hukuku, borçlar hukuku, hem konu anlatım hem soru çözümleri arkadaşlar. Bunun yanında medeni usul, icra iflas hukukunu, yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, en detaylı bir şekilde alan kısmını birlikte tamamlayacağız.
Peki hocam, bizim burada sizinle birlikte yol aldığımızda gönderilecek olan kitaplar nelerdir? Arkadaşlar İcra İflas Hukuku Kamp kitabı, Ticaret Hukuku Kamp kitabı, Borçlar Hukuku Kamp kitabı, Medeni ve Borçlar Hukuku Soru Bankası kitabı, Medeni Usul Hukuku Kamp kitabı, Görev İcra Müdürlüğü çok özel bir kaynaktır. iki bin yirmi dört Aralık'ta yapılan İcra Müdürlüğü sınavında adından inanılmaz söz ettiren bir kaynaktır arkadaşlar. Bu kaynak da sana gönderilecek setin içerisinde var. Devam ediyorum. Hukuk Öğretir, Ticaret ve İcra İflas Hukuku Soru Bankası kitabı, Tarih, Tedrisat, Tarih Soru Bankası kitabı, Öğretir Türkçe Soru Bankası kitabı, Genel Yetenek, Genel Kültür için ayrıca Soru Bankası kitabı ve Türkçe ve Tarih için arkadaşlar orijinal Ö S Y M'den çıkmış soruları satın aldık. Çıkmış Soru Bankası kitabı da arkadaşlar setin içerisine bugün itibariyle eklenmiştir. Dolu dolu bir set sana bu süreçte yoldaşlık yapacak. Arkadaşlar kaynak kitaplar en güncel haliyle sana ulaştıracak. Aklında hiçbir soru işareti kalmadan kitapların sana ulaştıktan sonra çalışma programına uygun olarak çalışma sürecini an itibariyle başlat. Başlat ki arkadaşlar Aralık ayında inşallah e, bu beklentimiz de gerçekleşir. Resmi ilan henüz yayımlanmadı. Henüz resmi ilan yok. Ama önemli olan ilan geldiğinde harekete geçmek değil. Önemli olan ilan gelmeden harekete geçip eksikliklerini tamamlayıp disiplinli bir şekilde ilerlemen. İlerleme sürecini tamamladığında, üstüne ilan geldiğinde herkes yeni yeni eğitim paketlerine kaydolup kitapları edinirken, WhatsApp gruplarına dahil olurken sen süreci en başından itibaren, yani Ağustos'un başından itibaren süreci sıkı tuttuğundan dolayı bir adım daha, belki on adım daha önde olacaksın. Biz hazırız. Sen de gemileri yakıp sen de bu çalışma sürecini başlatma kararını verdiysen haydi gel başlayalım. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Uzun, yorucu bir yolculuk seni bekliyor. Düşeceksin, kalkacaksın. Yani dümdüz yeşillikçi, yeşil bir bahçeden, güllerin içerisinde koşmaktan bahsetmiyorum hocam. O güllerin dikenleri de var. Ele de batacak, kesecek de seni. Ama sen yılmadan devam edersen istediğin sonucu alacaksın. Kendine iyi bak, hoşça kal.